Selam arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhabalar, hoş geldiniz. 2020 yılının en son alışveriş videosu olarak kayda geçecek olan bu videoda benle beraber olduğunuz için çok mutluyum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. En son sanırım Ağustos ayında ben bir alışveriş yapmıştım. Onun videosunu çekmiştim ve aylardır yapmadığım alışverişi 1 Aralık günü yaptım. 1 Aralık saat gece akşam 10.30'da alışverişi tamamladım. Ertesi sabah kargoya verildiğine dair mail aldım ve 3 Aralık'ta kargom tamamen elimdeydi. O yüzden Amazon'la ilgili sormuş olduğunuz sorulara da böyle bir cümleyle yanıt vereyim. TC isteyenler, yani TC numaralarını istemişler. Bu konuyla ilgili bana çok mesaj attınız. Ben verip vermediğimi hatırlamıyorum ama Amazon güvenli bir site. Ama şunu söylemek zorundayım ki Amazon'da farklı satıcılar da olabiliyor. Bunu zaten kitabın fiyatından hemen anlayabilirsiniz. Ben sadece Amazon'un kendi sattığı ve kendisinin gönderdiği kitapları almayı tercih ediyorum. Çünkü üçüncü bir kişiyi araya sokmaya gerek yok. Amazon'un <laughs> kendi başına bence yeterli. En üstteki kitap bana sevgili Ren Yayınları'ndan hediye geldi. Bir yeni yıl hediyesi olarak kabul etmek istiyorum. Tabii ki ucunu açıp baktım, aa neymiş bu falan diye. Ama çok mutlu oldum. Dedim ki neden bunu videoma taşımayayım? O halde ilk kitabı açarak başlıyorum. Bu arada ben şeyi çok beceremiyorum. Çok güzel bir süslemesi vardı. Ve tabii ki bana gelen kitap Yeşil'in Kızı N3. Yani Yeşil'in Kızı N, Adanın Kızı. Çok güzel. Defalarca böyle Instagram'da zaten paylaşıp duruyorum. Kapak, çizimler, kitap muhteşem olmuş. Her zamanki gibi yine küçük böyle içinde iğneleri var. Ya ben bunlardan ortaokuldayken çok fazla takıyordum. Ne bileyim ben bu rozetleri seviyordum ya. Tabii şu an kullanmıyorum ama böyle bir sepetin içinde olmaları hoşuma gidiyor. Çok teşekkür ediyorum Ren'e. Yine serinin her kitabında olduğu gibi çok güzel defteri var. Kapakla aynı renkte. Onu da kenara bırakıyorum. Çok güzel olmuş. Instagram'dan arkadaşlar bu kitabı o kadar fazla inceledim ki. Bu arada Ren'le devam etmemin nedenini söyleyeyim. En'i ben bu kadar yaygınlaşmadan önce çok fazla arkadaşımda gördüm ve her biri farklı bir yayın evinden okuyordu. Hepsine dedim ki bana ilk 3-5 sayfayı resmini yollayın. Hepsi fotoları çekip attı ve ben kıyasladığımda en fazla aslında Ren'in yaptığı baskıyı sevdim. O yüzden ilk kitabı Ren'den satın alıp yola 9 serilik bir kitaptan bahsediyoruz. Onunla devam ediyorum. İçinden yine çok güzel... Bunu ne yapmışlar bir dakika. Aa, kartpostalları var. Bu her kitapta çıkan minik kartpostalı. Sanki bir kitabı açmış ve sayfaları arasında geçmişte oraya bırakılmış tatlı ve güzel güller bulmuş gibiyim. En çok tatlısın En. Son kitabın kartpostalını yapmışlar. Çok güzel ama sanırım ben bunları hiç kimseye <laughs> postalamam yani kesinlikle. Birinci kitabın kartpostalı ve ikinci kitabın.
Bu arada tabii ki ben sabahleyin bir kitaba kafayı taktım. O kitabı ararken sonra dedim ki başka bir kitapla ilgili neden ben bu kitabı almıyorum diye düşündüm. Sonra bir baktım meğer ben onu zaten satın almışım. O kadar yoğun bir Aralık başı geçirdim ki aldığım kitapları unutmuşum. Hazır gün ışığını da yakalamışken hemen bu videoyu çekmek istedim. Umarım böyle güneş bulutları hapsolmadan video biter. Kitabın içeriği bu şekilde. Özellikle genç yetişkin okurlara sesleniyorum. Hatta herkese sesleniyorum ya. Ben Anne'i okumayı çok seviyorum ve Anne'i okuduğumda mutlu hissediyorum kendimi. Onun dünyasında olmak benim hoşuma gidiyor. Ama bir an önce 4. kitap gelsin istiyorum ve dizideki gibi Gilbert'la hadi öpüşün öpüşün diye bağırmak istiyorum. Çünkü çok sevimliler ve Ren son baskısında, yani 4. kitapta Gilbert'ı kullanıyor. O da bence atılan harika bir adımdı. Evet. Teşekkür ediyorum buradan Ren'e. Çok güzel bir kitap ve çok büyük keyifle okuyacağım. Şimdi geliyorum kendi yaptığım alışverişe. Şunu söyleyeceğim ama Amazon'un Prime özelliği çıktığından beri kutularda birazcık savsaklama seziyor gibiyim. Çünkü benim çok çok önemli olan kitaplarım bu şekilde. Kenarları görebiliyor musunuz? Şöyle geldi. Bu beni üzdü ama mutlu sonla bitti. Çünkü herhangi bir hasar olduğunu zannetmiyorum. Yağmur yoktu. O halde makasımı aldım ve videoyu açmaya hazırlanıyorum. Videoyu açmaya, kutuyu açmaya. Çok yorgun bugün. <laughs> O kadar yorgunum ki. Ve hemen yırtılarak geldi. İlk kitabım. Ha bir dakika, bir dakika. Benim defterim orada. Bir saniyenizi istiyorum hemen. <clears throat> Şuraya defterimi koydum. Evet. Ve ilk kitabım Charles Dickens, İki Şehrin Hikayesi. Ben bu kitabı çok uzun zaman önce okumuştum. Sonra tabii ki bir dönem kayboldu, gitti. Kim aldıysa geri getirmedi. Bir daha aldım fakat farklı bir yayın evinden almıştım. Daha doğrusu sepetteydi ve çok üzülüp o kitabı oradan çekip almıştım. Oradan okumadım. Kesinlikle ben bu tür klasikleri İş Bankası Kültür Yayınları'ndan okumayı istiyorum. Kendilerine mesaj attım çünkü Büyük Umutlar İş Bankası Kültür Yayınları'nda basımı yoktu. Can Yayınları'nda basım vardı. İş Bankası'nın söylediğine göre basacaklar. O yüzden seriyi bozmak istemedim ve ben bunu bu yayın evinden alıp yola devam ediyorum. Hemen içini kontrol etmek istiyorum. Evet. Ya çok güzel. Benim buna verdiğim fiyat hemen size söyleyeyim. Nerede? 14.39. Bence çok uygun bir fiyata aldım diye düşünüyorum. Şu defterimi şuraya koyayım. Mail olarak da atmamışlar. Saçma sapan bir şekilde. O yüzden bu şekilde okuyacağım sizlere. Şey gibi değil mi zaten? Da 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 dam, doğum günü pastası gibi açılıyor resmen. Yine böyle korunaklı gelmiş. Malzeme tanımını yapmışlar da adetlerini yazmışlar. Adetleri ne yapayım zaten belli. Neden şeyleri yazmamışlar ki? Her neyse. Bunu da kenara koyuyorum. Evet, ikinci kitabım.
İşte buydu sabahleyin baktığım, neden almadım dediğim. Dostoyevski'den Budala. Bunu okumak için de gerçekten çok fazla heyecanlıyım. Çünkü Dostunun Külliyatını bitirmeyi çok çok istiyorum. Bu kitabımda da hasar minnacık ama böyle sanki koyarken olmuş gibi de hiç yani şey değil, söz konusu edilip muhabbet etmeye değmez bile. Gayet iyi bir şekilde gelmiş. Belki bu kitapları çoğunluğu klasik çünkü sizlerle beraber okuruz. Çok güzel olur bence. Budalayı da yerine koyarım. Budalayı aldığım fiyat arkadaşlar ne kadar almışım? 14 liraya almışım Budalayı. Bence çok iyi bir rakam. Evet, geliyorum bir sonraki kitabıma. Bunu işte okumayı çok istiyordum. Stendhal, Kırmızı ve Siyah. Bence bu kitapla ben çok mutlu olacağım. Bunu hissediyorum. Çünkü 2021 senesi için tabii ki en başta Türk Edebiyatı olmak üzere İtalyan, birkaç kitap var aklımda. Fransız, İngiliz, belki birazcık İspanyol ve Hint edebiyatı olabilir. Böyle bir oralarda bayağı bir gezinmek istiyorum. Bu da benim için en önemli kitaplardan biri olacak. Stendhal'la ilgili okumak istediğim daha çok fazla kitabı var elbette ama Kırmızı ve Siyah iyi bir tercih oldu. Benim gene varmış bu arada bir Kırmızı ve Siyah ama onu okumayacağım çünkü yayın evi kapanmış gitmiştir bile ve yeni bir şeyle okumayı istiyorum. Geçiyorum bir sonraki kitabıma. Şuradan bunları bırakıp devam edeyim. Alexander Dumas. Kamelyalı Kadın. Bu da elimde olan kitaplardan bir tanesiydi. Fakat ben bunu dediğim gibi bu yayın eviyle okumak istedim ve bu şekilde koleksiyona katmak istiyorum. Seviyorum kendisinin kalemini. Daha önceki okuduğum kitaplarından biliyorum. Hatta öyle bir durum var ki bir tanesini kafaya o kadar fazla taktım. Yeniden dönüp dönüp satın aldım ki daha uzun versiyon okumak istiyorum. Şimdi bunların haricinde şunu söylemek istiyorum ben size. Bir kitap vardı, kafamı epeydir meşgul ediyordu. İstrati, Panayit İstrati, Kira Kiralina. Bilmiyorum bu kitaba daha önce denk geldiniz mi ama yazar daha çok aslında yolculukları anlatmasıyla ünlenen bir yazar. Arka kapakta hemen şöyle söyleyeyim. Bu kitabın bir bölümü Romanya, bir bölümü ise Osmanlı İmparatorluğu'nun İstanbul'da geçen olayları müthiş bir tempoyla anlatılıyor. Annesini ve kız kardeşini arayan Stavro onları bulmak için diyar diyar dolaşır ve başına türlü belalar gelir. İstrati bu romanını çileli öyküsüne karşın hiç acılaşmayan bir dille çatmayı başarmıştır. Bence çok güzel, memleketinden insan manzaraları. Bence çok güzel bir kitap beni bekliyor. Bu yine İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkan 4. basımıydı. Bununla ilgili aslında başka bir yayın evi basımı yapmış ama sonra değişmiş miydi, bu muydu hatırlamıyorum ama bu kitabı da okumak için son derece heyecanlanıyorum.
Bir tane daha. Bu o, evet. Yine çok merak ettiğim kitaplardan bir tanesiydi. Şöyle ilk önce size kapağını göstereyim ben. Kızıla Boyalı Saçlar. Bu kitabı o kadar fazla insanda gördüm ki aslında. Onlar da görmekten de bir de benim şöyle problemim var. Gördüğümde dönüp yorumlarını vesaire okumak istemiyorum. Eğer kitaba karşı heyecanım kaçarsa diye. Size şöyle bir üst baskısını söyleyeyim. Türkiye'de 35 baskıda 100.000 adede ulaşan unutulmaz roman gözden geçirilmiş yeni baskılarıyla Kırmızı Kedi Yayın Evlerinden çıktı. Buydu sanırım. Bu daha önce İş Bankası Kültür Yayınları'ndaydı ve sonradan Kırmızı Kedi tarafından basıldı. Kostas Morselas. Kostas Morselas. Evet, doğru telaffuzu bu olması gerekiyor. Ben bu kitabı aşırı merak ediyorum ve sanırım bu hiç de 2021'in son aylarına kalmaz diye umuyorum. 14 yıl önce Türkçe'de ilk yayımlandığında kısa sürede en çok okunan kitapların başına yerleşen, yine kısa sürede 100 binden fazla okura ulaşan Kızıla Boyalı Saçların sıra dışı kahramanı Louis, kendini özgürlüğe adamış, bir insana, bir işe, bir yere kesinlikle bağlı kalmak istemeyen ben, bu resmen ben, Louis eşittir ben, kafasına eseni yapan ben, hayallerin peşinden koşan ben, sevimli bir serseri. Olabilir, tatlı geliyor serserilik. Zorbalar, serseriler, fahişeler, genel evler, kenar mahalleler, gecekondular, erkek delisi kadınlar, kadın delisi erkekler, üçkağıtçılar, küçük burjuvalar derken bu böyle ilerliyor. Bir dönemi ve insanların resmini çizen bir kitap. Bence çok güzel bir macera beni bekliyor. Alırsanız sizlerle de okuyabilirim. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Bir dakika, fiyatlarını söylemeyi unuttum. İşte elimde kağıt olmayınca böyle oluyor. Buna verdiğim fiyat kira 6.73. Şöyle mi kaldırdım? 6.73 bence çok uygun bir fiyattı. Kızıla Boyalı Saçları 18.68'e almışım. Bence bunun fiyatı da gayet uygundu ki kalın bir kitap. 300 küsür, yok 300 değil 500 sayfa bu kitap ya. 450 sayfa. Rakamlardan emin olamayan ben. Ve şimdi geliyorum bir tane daha. Klasikle mi devam edeyim yoksa farklı bir kitap var onunla mı? Farklı bir kitap dediğinizi duyar gibiyim. O halde başlıyorum. Bu benim ciddi anlamda merak ettiğim ve yayın eviyle de aslında tanışmamı sağlayacak olan bir kitap. Kafka Yayın Evi'ne ait Sonsuz Sayılı Günlerimiz. Arkada yine Kafka'nın meşhur sözlerinden biri kullanılmış. Kafesin biri bir kuş aramaya çıktı. Bu arada çok dikkat ettim Kafka demişken. Benim <laughs> videolarımın altına şey demişsiniz. Kuşun sesinden çok rahatsız oluyorum. Şu anda da kapıda ötüyor. Bilmiyorum size geliyor mu da. Hani prens bir şey değil, kuş değil arkadaşlar. Yani o bu evde bir birey gibi yaşayan, asla kafesin içinde kapalı kalmayan ve bütün odalarda kendi bölgesi olan bir varlık. Yani bilginiz olsun, ben onu kasten getirip kameraya tutmuyorum. Şu an gene kapıyı kapattım. Sizi de tabii ki önemsediğim için ama Yani o bu evde çok rahat bir şekilde dolaşıyor. Bu kitabı yine çok merak ediyordum. Kitabı bitirdim ve baştan başlamak için ilk sayfasına geri döndüm. Güzel, yürek parçalayıcı ve çok canlı. Dünyanın sonunun geleceğine inanan ve yiyecek stoklayan baba bir kızı ıssız, yani kızını ıssız bir köşedeki Avrupa'nın ıssız bir köşesindeki kulübeye götürüyor. Burada dünyanın kalanının yok olduğunu söylüyor ve genç kız 9 yıl boyunca başka kimseyi görmeden büyüyor. Fakat yıl 1985 olduğunda eve dönüyor, yani Londra'ya geri dönüyor ama ormanda ne oluyor, nasıl ve neden geri dönüyor? İşte bu kitap bunu anlatıyor. Ben bu hikayeyi merak ediyorum çünkü bir kız çocuğunun dünyanın yok olduğunu öğretilerek, bilerek büyümesi ve ondan sonra o dünyanın tam merkezine geri dönmesi bakalım nasıl bir hayat hikayesiyle karşılayacak beni. O yüzden bunu çok merak ediyorum. Buna ödediğim fiyat, bakıyorum bir saniye, 13.48. Bunu bence ben çok uygun bir fiyata aldım. Yani öyle düşünüyorum. Evet, geliyorum bir sonraki güzel klasik kitabıma. 2021'de çok daha fazla aslında bunlar aşırı merak ettiklerimdi. Klasiklerle ilgili geniş çaplı bir okuma yapmayı düşünüyorum. Dediğim gibi tekrar katılırsanız da Instagram'dan buradan yazın. Güzel bir grup oluşturup okuyalım. Emile Zola'ya ait Germinal. İntihar eden ayracımı gördünüz mü? Bir dakika. Germinal yine merak ettiğim kitaplarından biriydi. Diğerlerini alacaktım ama kalmamıştı. Amazon'da çünkü çok fazla kapışılmıştı resmen. Germinal'e ödediğim fiyat 14.39. Bu da gene zaten İş Bankası'nda çok fazla bir külfet olmuyor kitaplarda. Çok güzel kokuyor. Kesinlikle okuyacağım. Ve evet, sayfa sayımında hiçbir sıkıntı yok. Ve şimdi beni klasiklerin içerisinde tabii ki yazarların külliyatlarını bitirmeyi ben çok seviyorum arkadaşlar. Ama çok önemli. Hani böyle şey diyorlar ya, deriz ya yani. Herkesin kitaplığında olması gereken kitaplar. İşte onlardan artık böyle edebiyatın, dünya edebiyatının demirbaşlarından olan kitaplar aldım. Nasıl okuyacağım? Çok severek okuyacağım elbette ama zaman olarak nasıl planlama yapacağım şu an için bilmiyorum ama ilk kitapla başlıyorum. Alexander Dumas, Monte Cristo Kontu. Bu kitabın bendeki yeri çok başka. Elimde zaten bir baskısı var. Çok eski bir yayın evinin çok eski bir baskısı. O yüzden onu bir kenara bırakıp kesinlikle buradan alıp okumak istedim. Ben bunu da açmak istiyorum. Böyle bırakmak istemiyorum. Allah'ım ne olur zarar vermeden <laughs> açayım. En çok aslında okumak istediğim kitaplardan bir tanesiydi. 2020 için ben bunu planlamıştım. Yani bu sene ben bunu okur bitiririm diye düşünmüştüm. Fakat öyle olmadı. Çünkü bu sene benim için birazcık dağınık geçti aslında. O nedenle dedim ki hiç önemli değil. Geç olsun, güç olmasın.
Ya çok güzelsiniz ya. O kadar fazla seviyorum ki Monte Cristo Kontu'nu. Bu arada hikayeyi, gidişatı, bütün her şeyi biliyorum yani ama yeniden bu baskıyla okumak için sabırsızlanıyorum ve çok güzel. Hemen ikincisine bakalım. Gerçekten çok güzel baskı. Çok seviyorum. Evet, şimdi daha önce okumadığım, aslında bunlar da elimde var ama <laughs> çok enteresan geliyor değil mi size böyle elimde var demem ama bunlar farklı bir şekilde elime gelen ve benim atmak istemediğim, daha doğrusu verecek biri var, ona vermeyi planladığım kitaplar. Şimdi geliyorum. Aslında vermek değil ya, birkaçını saklayacağım çünkü benim çocukluğumu, en eski evimi hatırlatan kitaplar onlar. O yüzden vermeyi düşünmüyorum. Her zaman için onlara bir raf ayıracağım. Ayırmasam da kitaplığı yaptırırken aşağıdaki gözleri birazcık aslında göstermek istemediğim şeyleri, ortada olmasını istemediğim şeyler için kapalı yaptırmıştım. Orada saklayabilirim ki orada sakladığım çok önemli kitaplar var. Belki bir gün bir videoda savaş görmüş kitaplar diye sizlere açıp gösterebilirim. Belli olmaz. Ve bir diğer çok önemli dünya klasiklerinden biri Victor Hugo Sefiller. Bu arada arkadaşlar Monte Cristo'yu ben 27,5 liraya almışım. Bence çok iyi bir fiyat çünkü 30-35 arasında satılıyordu. Elimdeki tıp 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 nerede? Bir dakika, kitabı bulamıyorum. Cidden bu Amazon'un fatura göndermemesi beni çok sinir ediyor. Sefiller, Sefiller, Sefilleri yazmamışım fiyatını. Yazmışım 26 lira. <laughs> Çok üzgünüm. Sefilleri 26 liraya aldım. Bunun fiyatı en en iyi fiyatlardan bir tanesi. Bunu da hemen yırtıyorum. Victor Hugo tabii ki zaten Quasimodo'yla benim kalbimi çoktan çalmıştı. Ama Sefilleri okumakta kendi açımdan çok güzel bir birikim olacak. O yüzden heyecanlıyım, mutluyum. Umarım bu sene yani 2021 içerisinde bunların bütün hepsini okuduktan sonra videolarını sizinle paylaşabilirim. Zaman çok önemli. Ben okumak da çok önemli. Bu ikisine de sahip olmak her şeyi okuyacağız anlamına gelmiyor. Ben her zaman seçici olmaktan yanayım. Her okuduğum kitabı burada sizlere anlatmıyorum. Okurken de zaten çok fazla eleme yapıyorum. O nedenle klasikleri ama özellikle lütfen bunları okuyun diye bir noktada sizlerle paylaşıyorum. Çıkardım. Sefillerin ilk cildine bakıyorum hemen. Hasar yok kapakta en azından. Yine içinden ayrıcı çıkıyor. Sayfaları kontrol edelim. Çok küçük minnacık bir şeyim var burada. Ama o kadar da önemli değil.
Yani içinde olmadığı sürece beni çok da şey yapmıyor, yormuyor ama ben bunu güzel bir şekilde buradan tıraşlarsam hasar değil ya, sayfalar böyle kenarıya doğru kalkmış. Victor Hugo'nun Sefilleri birinci cilt ve Sefiller ikinci cilt. İkisinde de bu arada ikişer tane ayraç var arkadaşlar. Seriye bir tane koyup geçmemiş. Tabii ki olacak yani birini alan birini sonra alabilir. Ve evet, bir sonraki kitabım. Bakalım bu ne? Rus edebiyatından. Tolstoy. Savaş ve Barış. O kadar ağır ki elim yamuldu. Bu arada Savaş ve Barış'ı aldığım fiyat 24.98. Bu da yine çok iyi fiyata aldığım kitaplardan biri oldu. Bence hepsini çok iyi fiyata aldım. Toplamda 183 ya da 185 gibi bir rakam ödedim. Bunları da böyle atıyorum ama gene ben toplayacağım. Yani Katerina gelip toplamayacak. Neden böyle bir şey yaptım ki ya? Açıl, lütfen açıl. Sevmiyorum. Evet. Allah'ım hasarsız çıksın lütfen. Bu arada herhalde şey oldu. En uzun alışveriş videolarımdan biri oldu ama en fazla kitap bu videoda var. Darısı diğer videoların başına diyorum. Muhteşem. Bunu da böyle bırakıyorum. Bir dakika. Ne olur kaymaması. Ve ikinci cildini hemen kontrol ediyorum. İkinci cildi de çok iyi. Evet arkadaşlar, benim 2021 için elbette ki daha okuyacağım çok fazla kitap var. Alacağım çok fazla kitap var. Fakat başlangıç olarak kendime aldıklarım, bu senenin ödülü diyelim, 21'in güzel bir şekilde başlamasının temennisi diyelim ama aldığım kitaplar bunlardı. Ben bunları çok büyük bir keyifle okuyacağımı düşünüyorum ve büyük bir heyecanla da yine aynı şekilde sizler için videolarını paylaşacağım. Eğer okumalarımda bana katılmak isterseniz çok memnun olurum. Beraber okuyabiliriz, beraber araştırabiliriz, beraber birbirimizin bilmediği bir şeyleri öğrenebiliriz diye düşünüyorum. O halde bir alışveriş videosunun daha sonuna geldik. Biliyorum çok fazla daha alınacak kitap var ama şimdilik benim aldıklarım bunlardı. Sizlerin de tabii ki bunların içinde olmayacaktır ama şunu oku dediklerinizi ne olur çok rica ediyorum aşağıya yazın. Çünkü ben her birinizin yaptığı öneriyi Instagram'dan da buradan da o kadar dikkate alıyorum ki defterler dolusu kitapları yazıyorum. Sonra ilk müsait olduğumda bütün hepsini araştırıyorum. Evet, bu benlikmiş, bunu okuyabilirim dediklerimi satın alıp diğerlerini birazcık daha bekletiyorum. O yüzden birbirimize önermelere açık olalım. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle sene bitmeden bir video daha gelecek diye umuyorum. Çünkü yayınlayacağım, yorumlayacağım iki tane daha, aslında üç tane ama ikisinin videosunu çekeceğim. İki tane daha kitap var. O halde bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.